Döker misin?
Yapma Serkan yapma. Sonra Semih der ki Serkan benim parmağımı şey yaptı.
Tamam, teşekkür ederim.
O maalesef
Tam Biliyorsun Noyan'la Tuncay'ı elma stratejisi diye kullanmıştı. Bunu da kullanabilir.
O Semih'in art niyeti biz biliyoruz.
Yani bir strateji yapıyor olabilir bu.
Biz ne zaman yardım istediği zaman sağlık sorunlarıyla insanlar Semih hep dalga geçti ya.
Şapkamı kokardı.
Arkadaşım sen ne kadar kötü niyetlisin ya. Çocuktan pansuman istedim, lafı nerelere kadar çekti.
Kötü niyetli olan sensin. Allah'ın kokarcısı.
Elimizde sınırlı malzeme var.
Baho.
Ortak malzeme, pansuman alabilirim.
Adamlardan elma isteyip daha sonra onu Semih için kullanan sen değil misin?
Kıskanma Serkan'ı. Serkan'ı kıskanma, kıskanma. Kıskanma Serkan'ı.
<laughs> Yürü işine bak.
Tamam mı? Kıskanç değil.
Bak güneş yok yine şapka takmışsın algıları kapanmış.
Kıskanma Serkan'ı.
Olur şurada otur.
Çocuktan pansuman istiyorum. Bu kız var ya kafayı yemiş ha. Serkan'dan pansuman istedim.
Bulabildin mi?
Diğerlerini buldum. Tentürdiyot'u Serkan'dan istedim. Ne var yani bunda, anladın mı? Çünkü elimizde sınırlı malzeme var, anladın mı?
Kim ne diyor?
Meral başladı işte bu kıza bu, işte yok bilmem ne bile verilmez. Bunlar bunu kullanıyor bilmem ne. Yok işte seni doktor yaptılar falan filan. Çocuktan gittim sadece dedim ki şey istedim yani. Tentürdiyot istedim, mikrobu kırılsın, bir de uyuşturucu krem sürdüm. Bu bulamadım yani tentürdiyot, ondan istedim. Bunu kız çekti de çekti, lafı kullanıyor. Yok kız grubu böldü.
Meral takmış sana.
Bu kız çok şey. Tahammül edemiyor.
Ya herkes her şeyi biliyor yani.
Bir de Serkan'la konuştuğum için de tahammül edemiyor. Serkan'la konuştuğum zaman.
Bir şey diyemem.
Ne zaman Serkan'la konuşsam saldırıyor.
Bir şey diyeceğim. Kediler şeylere saldırıyordu. Son anda yakaladım. Bir tane iki tane aldı.